Gazetler, турецкий, русский gazeteler.
Sayın Feridun Bey bütün alanları sıralamak istemiyorum. Rus iş dünyasına teşekkür etmek isterdim bu organizasyondan dolayı.
У нас сегодня полный зал, это еще раз говорит о том, насколько важно на текущий момент развивать российско-турецкое бизнес-сотрудничество, насколько важна эта повестка на сегодняшний день.
Bugün bu toplantımız tamamen herkes katılımı çok yoğun bir şekilde. Bu da bir daha gösterir ki Rus-Türk ticaret işbirliğinin gelişimi ne kadar önemli olduğunu da bir kanıtıdır.
İlk olarak Sayın Büyükelçimizin şu an kendileri Türkiye'deler. Bu sene dördüncü büyük bir araya gelme var iki başkan arasında. Bu bizim iki ülke arasındaki sıcak ilişkinin bir göstergesi olarak Ankara'da Sayın Putin şu anda orada ve Sayın Büyükelçimiz de kendilerine eşlik ediyorlar orada. Bu çerçevede de kendilerinin selamını iletmek istiyorum.
Прежде всего хочу сказать то, что сейчас господин посол находится в Турции. Это в рамках визита между двумя главами государств. Эта встреча является четвертой между двумя главами государств. Сейчас он находится в Анкаре, и посредством этом хочу передать его приветствие всем находящимся в этом зале.
Sayın Koval'a güzel ifadeler için ayrıca böyle bir organizasyonu yaparak Rus-Türk iş adamlarını bir araya getirdiği için keza aynı şekilde Sayın Ayupov'a kendi emekleri için çok çok teşekkür ediyorum.
Прежде всего я хочу поблагодарить господина Коваля за организацию такого замечательного мероприятия.
Kendilerinin bahsetmiş olduğu güzel ifadelere bundan sonra da ayak uydurmaya çalışacağız inşallah.
Мы постараемся соответствовать тем всем замечательным пожеланиям, которые господин сказал.
Bu toplantıya bu düzeyde katılım olması birazdan ifade edeceğim gerek dünya ekonomisinde gerekse uluslararası ticarette ortaya çıkan gelişmelere rağmen böyle bir ilginin olması iki ülke iş adamlarının iki ülke ekonomik ticaret